Şimdi ben Büyük Yapalak'ta görev yaparken Reşit Efendi'yi çok anlatırlar. Yani ün almış.
Reşit Efendi marabalıyım dedi, yapalığa çok giderdi.
Hatta hatta bu yağmur duasında duaya çıktıkları zaman almadan gitmem dermiş. Nasıl oldu sen öyle bir...
Biz, bizim köyde işte böyle yaz ayı yağmur yağmadı, kuraklık, köylü harman yerine caminin sergilerine, köylünün evlerinden sergiler geldi, serdiler. Belki birkaç yüz kişi var, çevre köylerden de geldiler. Bu mübarek adamı getirdiler. Orada öğlen namazını kıldıktan sonra mıydı, kılmadan önce miydi? Köylü bütün yemek getirdi. Her evden yemek geldi, çiftçilerden tabii. Bir duaya çıktı, almadan gitmem diye bağır bağır bağırıyor. Uzun elbise giydi böyle. Urfa tarafında hocam aynı elbise giyerler.
Evet. Fistan. Evet.
Fistan derler ona. Kumaştan yapma. Bağır bağır bağırıyor. Allah senin adısın. O böyle açık havada Cenab-ı Allah birden bir bulut verdi. Bir rahmet indi, bir rahmet indi. Millet o kilimleri, halıları toplamaya <laughs> yetiştiremedi. Hep ıslandık.
O zaman hiç bulut yok muydu havada?
Vallahi bulut yoktu. Billahi bulut yoktu.
E, sen de şahittin bu olaya.
He.
Sen de şahit oldun.
Ya Cenab-ı Allah bir rahmet verdi, bir rahmet verdi. Selsele gitti ortalık.
Peki dua yaparken gözyaşı döker mi?
Vay, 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 vay. Harıl harıl akardı. Harıl harıl akardı.
Allah Allah. Sen o zaman kaç yaşındaydın?
Askere gitmediydim herhalde. Gitmediydim.
On küsür yaşlarındaydın herhalde.
on beş on altı yaşında belki vardı. on altı on yedi yaş.
Evet. Yani bu olaya bizzat kendin şahit oldun.
Bir şart, bir zat.
Bu Reşit Efendi Elbistan'ın müftüsü müydü?
Müftüydü tabii. Uzun yıllar müftülük yaptı.
Aslan buralı mı?
Elbistan.
He.
Elbistan.